Anam polis olduğum gün sakın ha oğlum haktan ayrılmayasın. Ölürsen şehitsin, haktan ayrılırsan evladım bile demem, bilmiş ol demişti. Ama şimdi biz ne yapıyoruz? Hak diyeni hucu zindana atıyoruz.
Hayat, ümit ve sabırla kıymet bulur gülüm. Sabredelim. Sonunu bekleyelim.
Hak şerleri hayreyler. Zannetme ki gayreyler. Arif anı seyreyler. Görelim Mevlam neyler. Neylerse güzel eyler.
Değil mi? Sabredeceğiz. Seyredeceğiz. Bugünler gelip geçecek. Hiç güneşin doğmadığı sabah gördün mü? Gördün mü?
Birliği anlamak için bazen ikiliğe düşmek gerek. Sen sabırla, dua ile görevini sürdür. Allah bizimle. Sakın üzülme, sakın.